Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Bugün Edirnekapı'da Mihrimah Sultan Camii'ndeyiz. Gene bir Osmanlı camisi. Boyutlar kapısı. Evet. Gördüğünüz gibi klasik yani. Müthiş. Cennet, cennet. <laughs> Mihrimah Sultan Camii gerçekten çok güzel bir cami. Abdest alınan yer şadırvan. Caminin girişi de çok güzel yani heybetiyle gerçekten bizi karşılıyor. Bugün cenaze var. Oğlum Hamza ile geldik. Hamza, el salla oğlum. El salla. Soğuk bir kış günü geldik ama değdi yani. Trafiğine de değdi. Gerçekten de çok etkileyici bir avlusu var. Babasının kuzusu nerede? Camiyi tanıtımını görmüştüm. Gerçekten çok güzel bir camiymiş. Yani avlusu da çok güzelmiş. Caminin girişi. Bugün cenaze var tabi doğal olarak kalabalık. İçine de görelim isterseniz. Hamza gel. Tut, tut kapıyı, tut kapıyı Hamza, tut kapıyı.
Bayanlar nereden girecek? Yanlış girdim.
Bilmiyorum.
Merdivenlerden mi çıkacak?
Koy hadi. Koy.
Bayanlar nereden giriyor acaba? Allah Allah. Bayanların yeri neresi kardeş? Bayanların yeri neresi?
Burası bayanlar burası. Şurası.
Neresi?
Şurası. Gerçekten de inanılmaz heybetiyle güzel karşıladı bizi gerçekten de. İnternette bakmıştım, görmüştüm. Çok etkilendim camiden. Bizzat görmek istedim camiyi. Hamza. Şapkayı koy cebine. Gerçekten etkileyici bir cami. Mimarisiyle avlusu da çok güzel. Edirne Ulu Camii'ni andırıyor. Hamza, Hamza. El salla, el salla.
Kaçtı.
Köyü.
Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.